Müsilajın yeniden ortaya çıktığı Ekim ayı sonundan itibaren hepimizin dikkatleri yeniden Marmara Denizi'ne dönmüş durumda. Çünkü yüzeyden beş metreden başlamak üzere yirmi beş metre derinliğe kadar örümcek ağı gibi müsilaj Marmara Denizi'nin her tarafını kuşatmış, sarmış durumda. İklim değişikliğine bağlı deniz yüzeyi sıcaklıklarındaki artış, Marmara Denizi'nin orijinal yapısında mevcut bu kararlı durağanlık ve Marmara Denizi'nin yoğun şekilde kirleniyor olması müsilajı ortaya çıkaran en önemli üçlü tetikleyici. Bunun iki tanesi kontrolümüzün dışında. Yani iklimi kontrol edemiyoruz, durağanlığı değiştiremiyoruz. Elimizde müdahale edilebilir tek bir parametre var. Marmara Denizi'ni kirleten kaynakların kesilmesi. Yani Marmara Denizi'ni kirletmemek. Peki şu anda hali hazırdaki durumumuz ne? Üzgünüm. Marmara Denizi çevresinde yaşayan yirmi beş milyon insanın evsel atıklarının sadece yarısını arıtıyoruz. Her iki kişiden birinin atığı arıtılmadan Marmara Denizi'ne boca edilmeye devam ediyor. Marmara Denizi'nin çevresinde kümelenmiş Türkiye'nin yarısından fazlasına hizmet sunan endüstrinin, sanayinin atıkları ise neredeyse üçte biri seviyesinde arıtılıyor. Yani yüzde yetmişi hiç arıtılmadan Marmara Denizi'ne boca edilmeye devam ediyor. Örnek ister misiniz? Buyurun Nilüfer Çayı'na bir bakalım. Nilüfer Çayı Uludağ'ın eteklerinden doğuyor. Şu anda piyasada şişelenmiş olarak satılan suların önemli bir kısmı Uludağ'ın eteklerinden geliyor. İçme suyu, pırıl pırıl bir su. Şehre girmeden önce, şehrin girişinde Nilüfer Boğazı diye adlandırdığımız bölgede pırıl pırıl oksijen seviyesi on dört miligram litre. Hatta bazı zaman on altı on yedi miligram litreye kadar çıkabiliyor. Sonra bu pırıl pırıl su, tertemiz su şehre giriyor. Bursa kent merkezine giriyor. Yaklaşık otuz kilometre bir tur atıyor şehrin içinde. İrili ufaklı birer atık kanalı haline gelmiş onlarca e, kolu da buralardan topluyor. Sonra Panayır bölgesinde e, Deliçay'la birleşiyor. Devam ediyor. Tam e, Bursa kent merkezinden çıkarken e, Balat Köprüsü, tarihi Balat Köprüsü'nün dibinde baktığımız zaman Nilüfer Çayı'na bir atık kanalı haline geldiğini görüyoruz. Simsiyah bir sıvı, su diyemiyoruz buna. Simsiyah bir sıvı ve etrafa e, korkunç kokular e, yayıyor. Sonra buradan devam ediyor. Yaklaşık e, yüz kilometre sonra da e, Bayramdere, Boğaz bölgesinde, Karacabey ilçe sınırları içerisinde Çapraz Çay'la ya da Kocasu Çayı'yla birleşiyor. Oradan da iki kilometre sonra Marmara Denizi'ne karışıyor. Yani Bursa kent merkezinden çıkıp e, Kocasu Çayı'yla, Çapraz Çayı'yla buluşuncaya, birleşinceye kadar ki aktığı bütün bölgelerde Nilüfer Çayı'nda esasında hayat yok. Oksijen sıfır veya sıfır nokta iki seviyelerinde. Peki neden kaynaklanıyor bu kirlilik? Nasıl oluyor? Belediye verilerine bakarsak e, arıtma tesislerinin mükemmel çalıştığına dair belgeler görüyoruz. Yine e, O S B'lerin e, arıtma tesislerine bakarsak e, sunulan belgelerin hepsinde atıkların mükemmel şekilde arıtıldığını görüyoruz. Diğer taraftan merkezi yönetim tarafından yapılan denetimleri dikkate alırsak hiç aksatmadan mükemmel denetimlerin yapıldığını görüyoruz. İyi de Nilüfer Çayı'ndaki bu korkunç manzara nereden kaynaklanıyor? Raporlara mı bakacağız yoksa çaya mı bakacağız? Ben çaya bakıyorum. Çaya baktığım zaman çayın durumu perişan. Çay bir atık kanalı haline gelmiş. Üç birim suyun bir birimi su, iki birimi atıktan ibaret. Şimdi Marmara Denizi'nin çevresinde iki yüz civarında e, akarsu var. Bunların büyük bir kısmı bu durumda. Bakın Kurbağalı Dere'ye, bakın Harami Dere'ye, gidin Ergene Nehri'ne, gelin Balıkesir'de Gönen Çayı'na, Çanakkale'de Biga Çayı'na ya da Çanakkale Çayı'na. Hepsinin durumu Nilüfer Çayı'ndan farklı değil. Ama Nilüfer Çayı çok korkunç bir e, örnek teşkil ediyor. Şimdi eğer hep birlikte işbirliği yaparak, el birliği yaparak bu çay için bir eylem planı hazırlayıp yola çıkarsak o zaman bu çayı kurtarma şansımız var. Hatta Marmara Denizi'ni kurtarma şansımız var. Çünkü bir örnek teşkil edecek. Buradaki esas sorunun iki noktadan kaynaklandığının altını çizelim. Birisi debiye bağlı olmayan deşarj limitleri. Yasalarımızda herhangi bir akarsuya, alıcı ortam olarak tanınan, tanımlanan akarsuya de şeyinizi bırakırken, atığınızı bırakırken etrafında kaç tane fabrika ya da sanayi kuruluşu olduğundan bağımsız şekilde hep sınır aynı.
Yani üç fabrika varsa da aynı miktarda atığı e, yasal sınırlar çerçevesinde bırakabiliyorsunuz. üç bin tane varsa da bırakıyorsunuz. üç bin tane fabrikanın olduğunu varsayalım. Onların hepsi atıklarını yasal limitlerde bıraktıklarında çayın yatağında, akarsuyun yatağında su kalmaz. Bu sefer tamamen atık kalmış olur. Yani siz o akarsuyu bir atık kanalına döndürmüş olursunuz. Nilüfer Çayı'nda yaşadığımız sorun bu. O zaman acilen yapmamız gereken debiye bağlı akarsuyun yatağında bulunan en suyun az olduğu dönemdeki uzun yıllar ortalamasını dikkate alarak deşarj limitlerini yeniden düzenlememiz lazım. Bakın müsilaj çok korkunç şekilde şu anda sardı Marmara Denizi'ni. İlkbaharda, yazda tekrar kafamıza vurmamak için, dövünmemek için harekete geçelim. Çok acil bu sanayi kuruluşlarının akarsuları e, zehir kanalına dönüştürmesinin önüne geçelim. Şu anda bakanlığın belediyelere yazı yazarak arıtma tesislerini e, devreye sokmaları hususundaki uyarısı fevkalade yerinde. Bakanlığın deyi ilave denetim ekipleriyle beraber yedi ilde Marmara Denizi çevresinde başlatmış olduğu bu denetimler fevkalade yerinde. Ama yeterli değil. Lütfen daha çok çaba gösterelim. El birliği yapalım. Şu anda birbirimizle kavga etme zamanı değil. Yerel yönetim, merkezi yönetim, özel sektör, sivil toplum kuruluşları ve Marmara Denizi'nin çevresinde yaşayan bütün bireyler olarak bir araya gelip işbirliği, el birliği halinde denizimizi kurtarma zamanı. Yoksa ilkbaharda ve yazda bizi çok kötü günler bekliyor olacak.